Kıymetli gençler merhabalar. elli dört nolu çekiliş ile karşınızdayım. Bugün menümüzde ne var? Zafer Yayınları T Y T Matematik kırk çarpı sekiz sekizli branş denemesi. Çekiliş şartları neler hoca? bir. Bu kanala abone oluyoruz. iki. Aşağıda linkini bıraktığım Ye İç Keyfine Bak isimli ikinci kanalımıza da abone oluyorsunuz. üç. Bu videonun altına sadece bir adet yorum yazıyorsunuz. Sadece bir adet. Ve bir de dördüncü olarak sizden şunu istiyorum. Ee, şimdi videoyu beğenince yorumlar hemen sola kayıyor ve orada bir hype seçeneği çıkıyor. Oradan hype puanı göndermenizi istiyorum videoya. Orada sola doğru kaydıktan sonra hype'a basıp tekrar aşağıda açılan e, ufak bir e, pencerede en ortada hype puanı gönder var. Ona da bastınız mı bir kere hype puanı göndermiş oluyorsunuz. Videoyu kapatıp tekrar açınca e, bu hype puanı gönderme işini tekrarlayabiliyorsunuz. Yani yorumları sağa kaydırıp, çünkü artık beğenece, beğenme ihtimali kalkmadığından yorumları sola kaydırıp hype puanını iki kere üç kere gönderebiliyorsunuz. Haftalık zaten limit üç. E, o üçünü de bu videoya gönderirseniz e, çok tatlı on numara gıcır olur. Böylelikle kanalın bilinirliği biraz daha artmış olur. Çünkü hype listesinde son altı sekiz e, videodur. Hype listesinin ilk yirmisine girmeyi başarıyoruz. E, bunun yanı sıra e, bu sene çok kullanmıyorsunuzdur muhtemelen ama aşağıya gene açıklamalara Twitch ve Kick kanallarında e, linkini koydum. Eğer isterseniz onlara da basabilirsiniz. O da çok tatlı, güzel, on numara olur. E, Twitch ve Kick için e, ekstra hususi olarak bir şart olarak istemiyoruz ama destek anlamında o açıdan e, bana destek olursanız güzel olur. Şimdi önümüzde ne var? Zafer Yayınlarına ait e, kırk çarpı sekiz T Y T matematik branş denemesi. Yani sekiz tane ne var burada? T Y T denemesi var. sekiz tane olunca haliyle kitap biraz ince. Arka kapakta neyimiz var? İşte Zafer Yayınları'nın diğer kitaplarına ait tanıtım var. on iki çarpı sekiz yani kabaca yüz sayfa gibi. Son olarak cevap anahtarımız burada. Bazıları soruyor denemeyi elde edip cevap anahtarını elde edemeyince cevap anahtarını bulabilir miyiz diye. Şurayı biraz tutayım. Ekran fotoğrafı alır, ekran S S'i alır. Eğer cevap anahtarını kaybederseniz buradan da cevap anahtarını kullanabilirsiniz. Sorular nasıl? Ufaktan bir bakacak olursak kitap aslında güzel. Ee, mesela ilk denemeyi inceleyelim. E, bu testte kırk soru vardır diyor. Eyvallah. E, ilk sayfa soruları normal sorular. E, iki üç e, ilerleyince bakıyorsun ki artık e, nadir de olsa klasik soruların yanında işte daha çok şekilli şüküllü yeni nesil dediğimiz sorulardan mevcut kitapta. E, yani genel itibariyle hani e, T Y T branş denemesine belki başlamamış olabilirsiniz ama Ufaktan deneme çözeceğim, ne çözeyim? E, elimde bir kaynak yok veya e, mezundayım, işte mevcut kaynakları bitirdim, ne çözeyim diyen arkadaşlar için, bu şekilde düşünen arkadaşlar için bir alternatif olabilir. Soruları da şu şekilde gördükten sonra abi yani bu kitabın ne kadar güzel sorular içerdiğini veya bu soruların size hitap edip etmediğini de anlayabilirsiniz. Ben şöyle hızlıca birkaç sayfayı çevireyim. Böylelikle denemelerle alakalı da bir ön bilginiz olmuş olsun. Şu güzel. Yani sayfa güzel, büyük, geniş ve sorular böyle dip dibe değil. Dolayısıyla rahat rahat çözülebilecek ne var? Yer var. Hemen hemen her soru için. Bazıları tabii uzun olan ardışık uzun sorular biraz ister istemez yeri kapatıyor ama genel itiba, genel intiba yani testlerin, daha doğrusu soruların düzenlenişi gayet güzel. Dördüncü denemeyi de şu şekilde çeviriyorum. İki sayfa atladım ama artık idare ediverin. Şurada beşinci denemem var. Geldim abi altıya. Bu arada her bir deneme çek kopar. Az önce bir tanesi ayrıldı zaten. Aynen. Halaydan ayrılan kardeş gibi. Yani o açıdan da hani denemenin bir tanesini koparıp çözüp ondan sonra artık kullandıktan sonra e, istifleyeceğiniz soruları kenara alıp deneme, denemeden kurtulabilirsiniz. Az biraz zorlayınca zaten kendini bırakıyor. O yüzden çok zorlamak istemiyorum. Sorular şu şekilde. Ve son deneme. Bunun da sayfalarını çevireyim. Burada noktayı koyalım. elli dört nolu çekilişi de böylelikle tamamlamış olalım. E, sizden bir de ekstra ricam ne olabilir? Abi bu videoları sağa sola, eşe, dosta, e, sınıf WhatsApp gruplarına filan atarsanız, arkadaş WhatsApp gruplarına atarsanız en azından kanalın bilinirliği biraz artar. Bazıları diyor hocam çıkma ihtimali azalacak ama yani kime çıkacağı belli olmuyor. Son on on beş çekiliştir katılıp çıkmayan olduğu gibi ilk katıldığı çekilişte de çıkan talihli insanlar da var. Yani o açıdan böyle bir çekinceniz olmasın. Sonrakinde belki bunun A Y T'sini veririz. Fakat önümüzde ne olur ne getirir tabii onu zaman belirleyecek. Ben burada bırakıyorum. Sonraki videolarda, çekilişlerde şurada burada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.